Arkadaşlar merhaba. Bugün 9 Kasım Cumartesi, hepinize iyi hafta sonları. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi bilançolar açıklanıyor. Bilançolar açıklandıkça bu bilançolardaki net kar ve zarar rakamlarını sizlerle paylaşıyorum. Dün 22 şirketin bilançosunu sizlerle paylaştım. Ondan önce yine dün 25 şirketin bilançosunu sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bugün de yine bilanço paylaşacağım sizlerle. Burada 13 şirket var. 13 şirketin hem 2023 9 aylık hem de 2024 9 aylık karşılaştırmalı şekilde net kar ve zarar rakamlarını sizlerle paylaşacağım. Genel itibariyle bilançolar 2023'e kıyasla kar rakamları düşük geliyor arkadaşlar. Mesela burada Nuh Çimento 2024 yılı 9 aylık konsolide net dönem karı 968 milyon TL oldu. 2023 9 ayda Nuh Çimento'nun net karı 1.3 milyardı. Polisan Holding 2023 9 ayda 133 milyon zararı vardı. Polisan'ın 2024 9 ayda zararı 403 milyon oldu. Hürriyet Gazetesi'nin 2023 9 ayda zararı 1.1 milyardı. 2024 9 ayda zarar 769 milyon TL oldu. Matrix'in 2023 9 ayda 46,5 milyon TL net karı vardı. 2024 9 ayda net kar 79.6 milyon oldu. Matrix'te geçen yılki 9 aya göre bir artış var. Smart Güneş Enerjisi 2023 9 ayda 895 milyon net kar vardı. 2024 9 ayda konsolide net kar 329 milyon TL'ye düşmüş. Fuzul Gayrimenkul'de 2023 9 ayda 418 milyon net kar vardı. 2024 9 ayda 286 milyon TL zarar var. Barem Ambalaj'da 2023 9 ayda 71.9 milyon zarar vardı. 2024'te 14.8 milyon net kar var. Hektaş'ta yine zarar var arkadaşlar. Hektaş 2023 9 ayda 147 milyon net kar varken 2024 9 ayda Hektaş 1.9 milyar TL net zarar açıkladı. Ege Profil 2023'te 728 milyon net kar varken 2024 9 ayda 668 milyon net kar var. Burada 2023'ler hep 9 aylık arkadaşlar. Özer'den Ambalaj 2023'te 135 milyon net kar varken 2024 9 ayda 14 milyon zarar var. Konsormatik'te 2023 9 ayda 980 milyon net kar varken 2024 9 ayda 875 milyon net kar var.
Alarko Holding'de 2023 9 ayda 4.1 milyar net kar varken 2024 9 ayda net kar 140 milyona düşmüş. İş yatırım menkul değerlerde de 2023 9 ayda 6.2 milyar net kar varken 2024 9 ayda net kar 3,5 milyara düşmüş arkadaşlar. Yani burada genel itibariyle 2023'e kıyasla net karlar hep düşmüş ama burada Matriks'te bir artış var. Listeye şöyle baktığımızda artış olan 2023'e kıyasla sanırım bir tek Matriks var arkadaşlar. Diğerleri hepsi, diğer şirketlerin tamamı 2023'e kıyasla daha düşük bir net kar açıklamış. Yani burada 13 şirketin net kar ve zarar rakamlarını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Şimdi kanalın ana sayfasına girdiğinizde şurada aşağıda şirketlerin bilançoları yazar. Buraya tıkladığınızda bu formatta sizlerle paylaştığım bütün bilançoları izleyebilirsiniz. Yani bütün şirketleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. 500 civarında borsamızda firma var. Bunların hepsini en azından bilançolardan haberdar olmanız için bu formatta sizlerle paylaşıyorum. Buradan diğer bilançoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim bir yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.